Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha önce şuradan video anlatmaya başlamıştım. Bizim Accent Blue'nun cam suyu deposu, sileceklerin cam suyu deposu bu arkadaşlar. Bunu herkes biliyordur zaten. Üzerinde herhangi bir cam işareti, silecek işareti vardır. Şimdi arkadaşlar benim silecekler bayağı bir şey düştü böyle. Cam suyu basıncı düştü. Ben buna birkaç defa yani köyde cam suyum bitti. Su doldurmuştum. Dedim hani suyu da dolduruyoruz. İleride bu 3-4 yıl önce bir daha yapmıştım bunu. Dedim kesin dedim süzgeci biraz tıkar. Kireçleme falan yapabilir. Genelde antifriz falan koyuyorum. Şu anda biraz antifriz var. Onu dökeceğim. Cam suyunuzda püskürtmede bir sıkıntı yaşıyorsanız arkadaşlar, yani sileceklerinizde basınçlı arabanın camına tüm püskürtmüyorsa, silmede, su püskürtmesinde bir sıkıntı varsa bunun arkadaşlar motor süzgeci sökülür. Yani içine buradan yıkama durumunuz yok kesinlikle. Hani yıkayım, vay yıkadım, temizledim, öyle bir işlem yapamıyoruz. Yani buradan yapamıyoruz. Bir basınçlı çekici makine olup anca içine o şekilde çektirebiliriz. Ona da imkanı yok. Bizim şimdi bu burada ya arkadaşlar. Cam suyumuz burada olduğu için ben şimdi kısaca pratik şöyle göstereceğim. Arabayı bir çalıştırayım. Tekeri biraz manevra yapacağım. Manevra yaptırmam gerekiyor. Bir dakika. Araba bir yani sola kıracağım arkadaşlar. Arabayı çalıştırmadan da ben yani hidrolik pompasını görev yaptırmaksızın direksiyon çevirmem arkadaşlar. Yani mutlaka arabayı çalıştıracaksın. Burada 10 liralık mazoda <laughs> litresi 10 lira acımayacaksın. Şimdi şöyle arabamızı çalıştırdım. Kapatalım. Silecekleri çok az püskürtüyor. Dibinde de su kalmadığı için suyu da dökmeden bir video yapayım dedim. Hani temizliğini hem göstermiş olayım hem de yeni suyu beraber dökelim. Orayı beraber temizleyelim. Oraya beraber müdahale edelim. Hem ileride belki bastığınızda motor ne denir ona? Şimdi sağ tekerin oraya geldim ben. Motor belki şey yapar arkadaşlar. Bozulur. Silecek motoru nasıl değişilir? Yani olabilir, başına iş gelir, bozulabilir. Nasıl temizlenir? Onu ben şöyle göstereyim kısaca. Allah.
Arkadaşlar şuradan çamurluğun kenarını görüyor musunuz? Buradan buna hani bir şey olmaz. Şurayı ayırmanız gerekiyor. Alttan vidasını sökebilirsiniz arkadaşlar. Şu vidayı görüyor musunuz? Hani ben vidaya gerek görmediğim için. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunu ayırıyorsunuz. Buradan elinizi sokuyorsunuz. Bunu buradan elini sokuyorsunuz. Orada motoru tutuyorsunuz. Orada küçük bir motor var bakın. Alttan vidayı açmadım ben. Onu tutuyorsunuz. Yavaş yavaş çekiyorsunuz. Herhangi bir vidası yok. Yani motor orada şeyle giriyor. Oraya. Ne derler ona? Bakın şöyle. Yani solak değilim sağ. Gördünüz mü? Şuradan biraz dibinde su kalmış. Ve suyun içi tüm çapak. Bakın bizim arkadaşlar silecek motorumuz bu. Yani gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Niye böyle olduğunu. Ucundaki tortuyu görüyor musunuz? Bunu şöyle temizleyeceğim. Yani böyle başımıza gelebilir. Şöyle bir de üfleyeyim ben buraya arkadaşlar, tamam mı? Gördünüz mü? Çamurluğun arkasına elimizi soktuk. Şu an telefonu o... Silecek motorumuz minik bir şey arkadaşlar. Buraya devreye buradan elektrik geliyor. Soketi var. Şu da gidiş hortumu. Tamam mı? Bunu çıkartıp hatta şöyle yapabilirsiniz. Yani şuradan bakın şuna basıp alabilirsiniz. Hatta durun onu bakın. Gördünüz mü? Şu Kia'nın zaten kendi malı. Şurada soketi var bakın. Şu sokete basıp bunu alabilirsiniz. Bunu da alayım hatta. Alınıyor mu alınmıyor mu görün. Evet arkadaşlar. Şu soketi. Şurada içinde iki tane eksi artı eksi. Bu şekilde geri aynı yönüyle çıt diye oturtuyorsunuz. Altta tırnağı var. Geri yerine takıyorsunuz. Bunu hemen değişim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun içinde minik bir motoru var. Gerekirse motor kulakları buradan alınaraktan buna bir temizlik işlemi de uygulanabilir. Tabi içinde elektrik aksamı var. Motoru var. Motoru değişir de o kadar gidilir mi bilmiyorum. Parçayı almak daha avantajlı olacaktır. Basit yerine takarsınız. Şimdi böyle geri yerine takıyoruz.
Şunu orada aynı çeşme damlama su hortumları olur ya, onun gibi bir aksamı var. Orasında lastik, kauçuk lastik var. Onun içine itiyorsunuz. İşlem tamam arkadaşlar. Onun içine gittikten sonra bu işlem tamam oluyor. Ben şimdi bunu takacağım. Yerine iteceğim. İşlem bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an takmadım. Bakın orada duruyor. Motor oradaki en alttaki şeyi görüyorsunuz. Onu yerine gidiyoruz arkadaşlar. O işlem bu kadar yani. Arkadaşlar taktık onu. Yerine taktım. Şimdi buradan arkadaşlar bir antifrize su koyacağım. Malum kış, gece kırağa düşüyor Nevşehir'e, bayağı bir sıkıntılı oluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Geri kapatıyoruz. Şimdi hatta bir de şöyle yapalım. Şimdi deneyelim arabayı çalıştırıp. O istediğim şeyi verecek mi? Şimdi görelim arkadaşlar. Her yere püskürtmesi gerekiyor. Ümidim o şekilde. <laughs> Temizliğini yaptık. Motorumuzu çalıştırdık arkadaşlar. Silecek tuşuna basıyoruz. Görüyor musunuz şu basıncı? Ben bunu yakalayamamıştım. Yani epey bir basınç var şu anda. Çünkü tıkanıklıkta orada gerek görmedim de içinden bir sürü talaş çıktı. Tıkanıklığı da gördünüz. Yarı yarıya %50'si tıkanmış. İçinde bir sürü çapakları da attık. Gerekirse depoyu da temizleyebilirsiniz. Yani su tankını da temizleyebilirsiniz. Bu şekilde bir silecek motorunu da değiştirebilirsiniz. Nasıl olduğunu ben gösterdim. Arkadaşlar bu şekilde bakalım, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın bu arada. Ne kadar abone o kadar video diyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Herkes kendisine çok iyi baksın.